Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Telhis dersimizden maziyi, fiili, müsnedi şart mevkisinde in yerinde mazi olarak kullanmıştık. Orada ne demiştik? Hasıl olmayanı hasıl olan konumunda sayıyoruz. O yüzden mazi kullanıyor ki kesin hasıl olacak demektir. Kale Sekkaki diyor ki, Sekkaki Muteziledir. Fakat bu telhis, meani, fesat, belat içinde maharetli bir adam olduğu için onun görüşünü getiriyor ve onu bazen alıyoruz, bazen almıyoruz. Çünkü bu lisan işidir. Lisan ortaktır yani. Sekkaki ev lit tarizi. Orada hasıl olmayanı hasıl yerine getirmek tariz için, değindirmek için olabilir. Ne bu? Estağfirullah. Ve lekad uhiye ileyke ve ilellezine min kablik. Muhakkak sana vahiy olundu ey Habibim, sen de evvelkilere de. Leyn eşrekte, şayet şirk koşarsan leyahbetanne amelük. Elbette amelin mahvolup gider. Burada muhatap Efendimiz Aleyhisselam'dır. Ona söyleniyor. Bizlere, diğer ashab-ı kirama, bütün Müslümanlara işittiriliyor. Bak ona böyle yaparsan size ne yaparım? Yandı çırağınız demektir. Fenaziru, bunun benzeri fi tariz, tarizde, tariz hakkında. Estağfirullah. Maliye la abudullezî, bana ne oluyor ki o zata ibadet etmeyeyim? O bir zata ki fetarani, beni yaratmış. Yani ve mâ leküm la ta'budûnellezî fetaraküm. Size ne oluyor ki siz yaratan ilahınıza, Allah'ınıza ibadet etmeyesiniz? Şimdi bana ne oluyor ki ben ibadet etmeyeyim diyor ya Yasin'de Habib Neccar. Ondan bahsediyor Cenab-ı Hak. Evet. Bir delili ve ile turcaun. Bak ona döneceksiniz. Sonuçta ayetin sonunda ne var? Ona döneceksiniz. Ve mâliye lâ abudullezî fetarani ve ileyhi turcaun. Siz ona döneceksiniz. Ha, demek istiyor ki bana ne oluyor deyince size ne oluyor ki ibadet etmiyorsunuz demektir tariz. Ve husnihi, tarizin güzellik veçi nedir? İsmaul muhatabin, muhataplara işittirmektir. El hak hakkı ala veçin bir şekilde ki la yezidu, artırmıyor o şekil gadabı öfkelerini. Ve halbuki bu vecih nedir? Terkü tasrih. Açıkça konuşmayı terk etmektir. Bir nispetihim, onlara nispet etmekle ilel batıl batıl. Ya siz yamuksunuz, yanlışsınız, batılsınız deyip girmiyor söze. Bana ne olur ki ben Rabbime tapınmayayım, o beni yarattı. Demek istiyor ki sizi yaratan Rabbimize niye tapınmıyorsunuz? Mesela adam içki içiyor, kumar oynuyor. Ya ona içki içme falan filan demekten önce ya biz Müslümanız, Allah için yaşayalım, Allah'ın emrini tutalım, ahiret var, ölüm var, dünya falan filan böyle girmek lazım.
Adam mesela sakalsız, direkt ona sakal bırak değil. Önce ona imandan, namazdan, abdestten, İslam'dan, Efendimiz Aleyhisselam sünnetinden bahsedersin sırayla. Tabi nazın geçiyorsa o demek ki o merhale geçmiştir diyebilirsin. Ama işin karşı tarafın kabul etmesi, gazabının olmaması için ne yapacağız? Sözü biraz değindirerek konuşacağız. Evet. Ve yu'inu, bu tutum yardım eder ala kabulihi, o karşı tarafın hakkı kabulüne. Li kevnihi, bu olduğu için edhale daha tesirli fi imhadın nushi, nasihatı girdirmekte, kişinin aklına sokmakta, kalbine ulaştırmakta daha tesirlidir. Asüzira la yuridu lehum, onlar için kastetmiyor. İlla ma yuridu nefsi, ancak kendi nefsi için kastettiğini kastediyor. Kendi için düşündüğü şeyi onlar için düşünüyor. Evet. Bu bitti. Velev, lev lafzı şart edatından liş şartı, şart içindir. Yani cezanın mazmununu başka bir şeye bağlamak için oluyor. Şart ceza böyle oluyor. Fil mazi, mazi ama. Mal kat'i, kesinlikle beraber ki neyle kesinlik? Bintifai şart. Şartın kesin yokluğuyla beraber. Olmadığı için olmayacak manasında. Şart yok ki ceza olsun. Böylece şartın mezmunu cezaya bağlıyor. Mazide oluyor bu şart. Yine istikbal değil, lev mazide. Bayağı tafsilat var tabi şerhlerde. Buraya geçiyoruz. Ve elzemi o zaman lazım gelir. Adem-i sübut. Sabitlik, sübut olmaması gerekir. Vel mudiyyu ve mazi olması gerekir. Fi cümleteyha, her iki cümlesinde. Şart-ı ceza cümlesinde sübut olmayacak ve madi olacak. Mudi geçmiş olacak. Ve duhuluha alel mudari'i. Peki bazen de muzari'nin evveline geliyor. Orada muzari'nin evveline dahil olması fi nahvi lev yuti'ukum fi kesir minel emri le'anettum. Lev yuti'ukum, şayet size itaat etseydi, fi kesir minel emri, işlerin pek çoğunda Habibim, peygamberim size itaat etseydi, le'anettum, elbette meşakkate, helake düşerdiniz. Burada lev ne yaptı? Muzari'nin evveline geldi. Likasti istimraril fiili, fiilin devamlılığını kast içindir. Nerede? Fima meda, geçmişte. Vakten fe vakten. Geçmiş zamanda size uymuş olsaydı, uymuş olsaydı, uymuş olsaydı, vakit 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 olaylarda birinci sene, ikinci sene, üçüncü sene, beşinci sene başınıza illa bela gelir demektir. Geçmiş zamandaki olaydır bu demek istiyor. Ki uymadı size yani. Evet.
Kema fi kavli teala Allahu yestehzü bihim. Allah onlarla alay ediyor. Nasıl yani? Müstehziun sürekli alay ediyor demek değildir. Onlar alay ettikçe Allah da onların alayının karşılığını veriyor demektir. Ve fi nahvi şu misalde de muzarine ben kelimesi lev tera şayet görseydin. İz vukifu alen nar. Ey Habibim, onların ateş üzerinde durdurulduğu anda sen bir görseydin onları. Burada niçindir? Tenzilihi, orada muzari indirdiği için menziletel madi, mazi konumuna indirdi. Nil sudurihi, bu ibare meydana gelmiştir, sadır olmuştur. Kelamdır. Ammen la hilafe fi ihbari. Haberinde bir hilaf olmayan sadık sözlü olan Mevlamızdan geldiği için orası sanki kesin göreceksin. Her bir gören de görecektir. Onlar cehennemin kenarına önüne durdurulduğu zamanki hallerini sen bir görsen ki göreceksin demektir mutlaka. Allah-u Teala bizi oraya düşürmesin. Kema fi rubema yeveddülez keferu. Misalde olduğu gibi. Burada mazi manasındadır. Muzari kullanılmış ama rubema çok kere yeveddüllezin keferu, kafirler sevecekler, sevdiler, kesin istediler çünkü. Ah keşke levkânu müslimin, Müslüman olsaymışlar diyecekler ama geçti geçti. Eviyattan içindir mazi muzari kullanması listihdari sureti. Sureti zihinde hazır etmek içindir. Ya böyle bir tera diyor hani şayet görseydin tasavvurunda canlandır onu demek istiyor. Onun içindir. Kema kâlellâhu teala Mevla buyurduğu gibi ve tüthîrü sehaben, bulutları sürüklüyor. Rüzgarı gönderiyor. Bulutları sürüklüyor. Bunun Mevla haberi bak ve tüthîrü sehaben, bulutları sürüklüyor, biriktiriyor böyle. İstihdaren litilke suretil bediat. Şu garip, acayip sureti zihinde hazır etmek için. Eddâlet alel kudretil bareti, Cenab-ı Hakk'ın açık kudretine delaten o bulutların bir araya gelme suretini zihinde hazır etmek için bulutları sürüyerek yürütüyor, biriktiriyor diyor Cenab-ı Hak. Ya düşünün, ibret alın. İşte rabıta, insanda hayal gücü olmazsa rabıta da olmaz. Mevla Teala çok şeyden ibret almamızı istiyor. Demek ki rabıta üzere, ibret üzere, tefekkür üzere bakmamız lazım işte. Ve ma tenkiruhu, müsnedin nekre yapılmasına gelince, niçin nekre yapılır? Zeydün kaimun mesela nekre değil mi? Kaim nekredir. Fel iradeti ademil hasri. Hasır, sıkıştırmak. Sadece Budur demek değil yani. Sıkıştırma yoktur da. Vel ahdi mahut malum tarif değildir yani. Malum değildir. Kavli Zeydün katibun. Zeyd katiptir. Sadece katiptir demek değil ki. Aynı zamanda belki zengindir. Ve Amrun şairun. Amr şairdir mesela. Evlit tefhim ya da büyütmek içindir. Hüden lil müttakin. Takva sahibi için hüden hidayettir. Hüden. Orada hüden bak nedir? Hadin, hidayet edicidir manasındır. Zalike kitap, la raybe fi kitap, el kitap, Kur'an, la raybe fi hüden. Orası haberdir. O evveldeki haber, müptedan haberi olur. Evli tahkiri, hakir göstermek içindir. Mazidün şeyen, bir şey değil ya, basit bir şey. Onun için nekre gelmiş. Ev tahsisihi, hususleşmek için. Bir izafe izafetle. Nav Zeydün gulamu recülün. Gulamu recül ne oldu burada? Recülün kölesi. Gulam nekre bak. Evil vasfi sıfatlamak için. Zeydün recülün alimun. Alim bir adamdır. Ne oldu nekre? Sıfatlandı. Fel tekûnul faidetu etemme. Fel tekûnul faidetu etemme. Bu durumda sıfatlanır. İzafetle tahsildir. Fayda tam olur. Bu durumda. Ve ma terkuhu müsnedin terki. İzafetle ve sıfatla getirilmesinin terki. Hiç burada yani izafetle sıfatla tahsil edilmez. Niçin? Fezahirun bu da açıktır. Mimma sebeka geride geçen müsned bahsi, müsned ileyh bahsinde evet. Faydeyi hasıl etmek vardı. Faydeyi hasıl etmeyi bırakıyorsun. O konuya değinmiyorsun yani. Yani nerede geçti bu? İşte müsnedin taklidinde. Kaydı getirmek niçindi? Terbiye, bir takım menfaatleri hasıl etmek içindi. O menfaatleri düşünmediğin zaman da kayıtlar getirmez. Ve ma tarifuhu müsnedin marif yapmasına gelince fel ifadeti sami'a işitene ifade etmesi içindir. Neyi hukmen hüküm ki ala emrin malumin leh. Kendisi için malum olan bir işi ona bildiriyorsun. Neyle? Bir ihtar turukü tarif. Marife yollarından biriyle. Marif yaptığın zaman elif lamlıysa elif lam yoluyla, izafetli izafet yoluyla, özel isimse özel isim yoluyla. Böylece karşı tarafa da bak bildiğin şeyi marif o tarafından bilinen şeyi sen ona malum bir veçiyle bildirmiş oluyorsun ama bir ahara mislihi tarif yollarından başka biriyle. Sami onu mesela elif lamlı biliyordu. Sen onu izafetle getiriyorsun başka bir yolda. Değil mi mesela? Zeydün huvel muntaliku diyorsun mesela.
Er-rakibu huvel muntalik. Binici olan el muntalik gidicidir. Ev lazımı hükmü ya da hükmünün lazımını bildirmiş olursun Samiye. Kezalik aynı şekilde malum bir vecihle. Hükmünün lazımı. Nahu Zeydun ehuke. Zeyd senin kardeşindir. Ehuke izafetle marif olmuş. Kardeş olunca ne olacak? Aman dikkat et. Ve amrun el muntalik. Amr muntaliktir. Gidicidir. El muntalik. Bitibari tarifil ahdi. Evil cinsi. Orada elif lam ahdi harici. Ahdi harici. Şimdi iki kişi arasında malum olan şey da cins için de olabilir. Yani o zaman ne olur? Malum şahıs, amr diye isim denilen şahıs gidicidir demiş oluyorsun. Oradan şahsını tutuyorsun. Aksuhuma, bu iki misalin aksi de olabilir. Mesela ehuke Zeydun denebilir. Vel muntaliku amruna denebilir. Bu da olabilir. Ve sani ikincisi tarifil cins. Ya ahdi dedi oraya da el tarifil cins. İkincisi kad yufidu kasral cinsi. Bazen cinsin sıkıştırılmasını ifade eder. Ala şey bir şey üzerine. Niçin? Tahkikan. Hakikaten. Yani Zeydün el emir. Ne oldu bak? Emir sadece Zeyd'dir. Tahsis oldu burada. Görüyor musun? Mübalağaten ya da mübalağa cihetinden olur. Evet. Kemali fihi bu hususta mükemmel olduğu için. Sadece odur diyorsun. Yani bu amrun eşşüca, şecaatli olan sadece amırdır. Yani onda bu işin mükemmel olduğunu gördüğünüz için amr sadece şecaatli diyorsun. Başka şecaatli yok mu? Var. Var ama burada mübalağa oldu. Sadece ona tahsismiş gibi gösteriyor. Ve kıyle şimdi geride dedik Zeydün muntalik, el muntalik Zeyd dedik. Elif lamını öne aldık. Özel ismi geri bıraktık. Bu da olabilir demiştik. Ve kıyle dendi ki bu usta el ismi orada isim olan Zeyd müteayyin lil ibtida, müpteda olarak muayyendir. Nili delaleti ale zat, zata delaletmiştir. Ve sıfatı, evet. Ve sıfatı sıfat ise lil haberiyeti, haberiyet için. Yani o muntalik haberdir. Nili delaleti ale emrin nisbiyin, nisbi olan bir şey delalet ediyor. Zeyd şahıstır, sıfat gidicilik. Bu yüzden önünde geçse o muntalik gene haberdir. Ve rudde buna itiraz geldi. Be'ennel mana, hayır ona gerek yok diyorlar. Be'ennel mana, mana şudur. Eşşahsul lezi lehu sıfatı, şu gidicilik vasfı kendisi sabit olan şahıs kimdir? Sahibi ismi, ismin sahibidir. İşte Zeyd isminin sahibidir demiş oldu. O zaman da ne oldu? Elif lam kelime önde olduğu halde özel ismin önüne geçtiği halde müpteda olmuş oldu. Eşşahsul lezi. Bak ne yaptık onu? Şahıs yaptık.
Emma kevnuhu cümleten. Müteda haberin cümle olmasına gelince haber bazı cümle olur. Niçindir? Felit takavvi hükmü kuvvetlendirmek içindir. Zeydün kame. Kame huve. Bak huve ne oldu? Zeyd'e dönüyor. Evli kevni sebebiyata sebebidir. Onun zamiri taşır. Now Zeydün ebuhu kaim. Ebuhu'daki hu Zeyd'e dönüyor. İmam bunlar geride geçti. Evet. Böylece burada kalalım inşallah. Devam edeceğiz.